Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, zar zor da olsa bugün vlogumu başlatabildim. Dün iş yerinde rahatsızlandım. Tam şu sırtımın üst kısmı çalışırken birden tutuldu. Çok kötü bir ağrıyla hastaneye gittim. 3 şişe serum yedim. Şimdi bugün biraz daha iyi gibiyim. Volkan bana şey sürdü. Krem sürdü. Şu ısıtan kremlerden bayağı bir iyi geldi. Şimdi de sıcak bant yapıştırdık ve ağrı kesici içiyorum. Biraz iyi gibi yürümeye çalışıyorum. Bugün vlogumu başlatayım istedim. Yoksa önümüzdeki hafta video gelmeyecek. Şimdi ne zaman düzeleceğim bilmiyorum. İnşallah pazartesiye toparlarım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Biliyorsunuz size bahsetmiştim bulaşık makinem bozuldu diye. Hemen bir onu size göstereyim. Bir şuradan kalkayım yavaşça. Evet, mutfağım bu halde arkadaşlar. Şurada bulaşıklar var burada. Bulaşık makinesi doluydu. Maalesef tamamen gitti. Size söylemiştim bozuk diye, aşağıdan şuradan vanayı açıp kapatıyordum. Çalıştırırken açıyordum. Daha sonra da kapatıyordum işim bitince. Böylelikle su şey yapmıyordu. Taşırmıyordu. Normalde içi su doluyordu. Şimdi de Volkan çalıştırdı, işte komple olmuyor. İçi de bulaşık doluydu. Ben de belimden dolayı bulaşıkları yıkayamıyorum. İçi de bulaşık doluydu. Volkan artık şöyle yaptı. Şuraya koydu, üstünü kapattı. Şimdi bulaşık makinesi bakmaya gideceğiz. Yalnız bakacağım ama bilmiyorum şu kapağına göre uygun mu alsam makinayı yoksa düz gri bir şey mi alsam bilemiyorum. Onu artık gidip bakıp karar vereceğiz. Dünden beri yatakta yatıyorum. Sağ olsun Volkan bakıyor bana. Çok sıkıldım yatakta. Son vlogumda göstermiş olduğum çiçeği de koyamadım. Şimdi görünce aklıma geldi. Geçtiğimiz salıydı herhalde. Çiçeği Bulut devirdi. Sabah tam işe giderken her yer topraktı. Onları temizledim, sonra da kaldırdım artık. Şimdilik mutfakta duruyor. Neyse, hadi bakalım kızlar. Gidelim.
Yeni saç style'ım nasıl?
Çok güzel Ceren.
Aha, bak şöyle. Şuradan.
Güzel, hadi.
Ay ben gidip ayakkabılarımı giyeyim.
Neyse çıkalım o zaman. Geç kalmayalım. Ay.
Laptopu kapatabilir miyim?
Laptop videom yüklenmiş mi?
Hı?
Dur bir bakayım.
Aldım.
İyi yaptın.
Bak kızımı aldım.
Aa, bebeği bırak.
Bebek arabasını yani.
Şimdi arabayı bırak çünkü alırsak arabanın arkasına koyacak babam. Benim de tam bu şeye denk gelmesi bu sırtımın inanılmaz bir şey.
Şunu al, tamam.
Şimdi bakalım yukarı nasıl çıkacak makine.
Ama geri takarız.
Onu bir şey yapmamız lazım. Aşkım.
Efendim.
Die zwei passen.
Sen giymesin
Doch, eigentlich schon.
Giyeyim ya. Rüzgar vurmasın sırtıma.
Anne iki tane bebek almış.
Alsın Ceren.
Gel kızım gidelim.
Oy, şöyle sırtıma rüzgar vurmasın.
Nike'ımı alayım. Sizin ayakkabılarınızı
Evet. <laughs> İnşallah çıkacağız bugün. Çantamı alacağım mı?
giyeyim.
Dur.
Şimdi burada oturun.
Saçın.
Buraya giyinin.
Ay inşallah istediğimiz gibi buluruz.
Bakacağız artık aşkım.
Ha, neyse.
Artık nasıl bir şey denk gelecek göreceğiz.
Evet, çıkalım arkadaşlar. Bu arada bugün annemler Türkiye'den geldi. Onlara da uğramak istiyordum ama nasıl olur bilmiyorum. Ağrı kesicimi aldın mı?
Hangisini alacaksın?
Hastaneden verdiklerini. Önce onu bitireyim de. Anneme uğramak istiyorum ama bilmiyorum nasıl olur. Önce bir şu işimi halledeyim. Şu an bulaşık makinesi çok önemli. Görüyorsunuz zor hareket ediyorum. Bulaşık makinesi önemli. Anneme sonra da uğrayabilirim. Belim böyle olmasa idare ederdik. Elde yıkardım ama belimin de böyle denk gelmesi kötü oldu.
Gel.
Neyse, MediaMarkt'ta mı gidiyoruz?
Bir oraya gidelim önce bakalım.
Tamam.
Hadi.
Bekle.
Oh, hadi gidelim.
Abi ich hab sie geschminkt. Bir de sildim. Kötü gözüküyor.
Üstüm ne yaptın?
Ne?
Üstüm batmış mı?
Göster.
Dur. Dur.
Hayır.
Tamam.
Bak, du kannst, aber das, du musst erst fragen. Burada. Ama kemerini takmalı.
Aslında Volkan da gidip alabilirdi ama ben bakmak istiyorum. Şimdi alırsın.
Ya beğen canım sen bak.
Evet, oraya uymaz benim gözüme göre. Dur kamerayı kapatalım da öyle devam git, tutamam.
Tamam aşkım.
Evet, benim gözüme biraz hitap etsin istiyorum. O yüzden çıktım. İnşallah buluruz bir şey çabuk. Fazla gerçi yürürken sorun olmuyor.
Bakacağız ya.
Oturup kalkarken daha çok kötü.
Aynen.
Neyse bakalım, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Buluruz bakalım varsa. İnşallah auf Lager vardır. Yani.
Türkiye'den aldığımız maskeleri takıyoruz. Önceki günde herhalde değil mi? Burada normal maskeler tekrar takılabilir hale geldi.
Evet.
Yeni maske, normal maske takabiliyoruz artık.
Şu şeylerden kurtulduk.
Sen şu ikisini gene de cebine at da.
Benim çantamda da var o kalınlardan.
Şunu bana da at o zaman.
Ay bu da.
Belli olmaz, belki burası kabul etmiyordur.
Evet, bazı yerler kabul etmiyormuş. Neyse. Ay.
Göreceğiz.
Bunlar da kulakları yumuşak. Şey yapmıyor bazı maskeler böyle kulakları.
Hı. Evet. Kepçe kulak oluyor.
Evet.
Dann.
Hadi girelim.
Hadi bakalım.
Sen beni indir.
Hadi bakalım gidelim.
Evet, geldik MediaMarkt'ta. Ben arkadan yavaş yavaş bulaşık makinelerine doğru gidiyoruz. Hı hı, var bizde bunlardan. Sürekli çamaşır makinesi diyesim geliyor ya.
Ceren.
Buradayız. Hadi gezin gelin. Dikkat edin.
Breite Höhesi 57 5. Tamam, fark etmiyor zaten, bu buradan devam gidiyor. O bizimki de öyle.
Aso.
Şuradan böyle hafif aşağıda. Ya ben komple kapağı ölçtüm. O şuraya gelen kapağı komple ölçtüm.
Ha.
Bizimkinden de Abstand bu böyle.
Okey. Okey.
Efendim? Bakıyoruz şu an, sağ ol.
Kadına sor bakalım, belki vardır başka yerde. Düz kapaklı. Sadece bunlardan var. Bilmem. Soralım bir.
Den andere Seite?
Evet, 500. popeti alıyoruz. Evet, MediaMarkt'ta gördünüz arkadaşlar. 3 tane makine vardı. Sorun mu var dedi o.
Firmaları yetiştiremiyormuş herhalde.
Evet, firmalar yetiştiremiyormuş. Şu yanda hemen Teknomarkt var. Oraya gireceğiz. Ah, hı. Evet, maske değişimi yapıyoruz. <laughs> Görüyorsunuz şurada. Yasakmış burada normal maske. Allah kahretmesin.
<laughs>
Rezillik, başka bir şey değil.
Hadi.
Hadi.
Anne, neden ablam öyle değil?
Ablam için egal.
Şunlar var. Ama ben beyaz kapaklı istemiyorum ki zaten. Bunlardan var. Normal gri kapaklı bulaşık makinesi yok.
Hep şey burada var.
Evet.
Burada bağlı var.
Bakın sayılı makineler. Bir de şeyler var. Şunun kaşıklığı böyle yukarıda olanlar var. Onlar güzel değil.
İşte bu bizim evdekinin bence.
Evet, o bizimkine benziyor. Neyse, birkaç yere daha bakacağız.
Hı hı. Bakacağız ya, bunlar ne?
Kalkıyor ya.
Ha. Nasıl?
Evet, şundan bahsediyorum arkadaşlar. Böyle çatal bıçak buraya konuluyor. Ama ben böyle istemiyorum. Çok şey bunu koyması gıcık, biliyor musun? Arkadaşlar biz telefondan şeylere baktık. Reklamlara. Nerede ne var diye. Real'e bir bakalım dedik ama orada kalmamış. Şey yok. Kalmamış dediğime bakma. Angebot'ta bir şey yok. Resimlerde de görünür bir şey yok. Şimdi Poco'ya gitmeye karar verdik. Poco'ya gideceğiz. Orada bir tane Beko'nun makinesi var. Ona bakmak istiyorum. Çünkü benim çamaşır makinem de Beko'nun, buzdolabı da Beko'nun. Dedim o da Beko olsun olmuşken eğer varsa. O yüzden oraya gidiyoruz. Eğer yoksa da oradan Real'e geçeceğiz artık. Neyse gidelim bir bakalım. İnşallah vardır.
İnşallah.
Sipariş vermemiz gerekmiyordur inşallah. Yoksa beklememiz lazım yine. O kötü olacak. Neyse gidelim Poco'ya bakalım. Bakar mısınız? Bunlar da güzelmiş. Hamur yoğurmak için ama çıkmıyor herhalde bu. Bakamadım da. Çıkmıyor gibi. Geliyor benimkiler.
Anne, oyuncaklar gitmiş.
Heh. Gitmiş mi?
Ama buluta göre çok güzel bir Kratzbaum buldum.
Eyvah.
Sadece bir tane var ama.
Aa, baban soruyor. Bakalım gidelim yanına. Bulaşık makinesi alacaktık.
Açabilir misin?
Bir sürü şey aldık ama bulaşık makinesi <laughs> almadık.
Ben de şurada var.
Şimdi nereden alacağız onu düşünüyoruz. Oradaki Vestel benim pek kapağı hoşuma gitmedi. Ne yapsak?
Zekmüller'in oradaki MediaMarkt'ta.
Yok annem ya. Saturn'a mı bakacağız?
Hadi ben bir internetten bakayım ne var ne yok.
Su aldım. Hapımı nereye koydun?
Hamburgerime bakın.
İçine attım.
Hamburgerime bakın.
Einfach içine mi?
Aha. Es muss ja nicht unbedingt Beko sein, oder?
Bakalım da bak. Hayır canım, Beko olması gerekmiyor da kapağı en azından biraz kaliteli dursun. Az önce baktığımızın kapağı
Bir bakayım bir
Ben böyle yemek istiyorum bak.
çok kötüydü.
hangi Saturn'da ne var?
Da habe ich viel.
Şey böyle bir şey çarpsan hemen şey olacak gibi kapağı.
Evet.
Arkadaşlar biz bulaşık makinesi bulamadık. Hiçbir yerde yok. Gördüğünüz gibi MediaMarkt'taki gibi her yerde 2-3 tane böyle kapaksız olanlardan var. Yani kapağı sonradan takılanlardan var. Başka da yok. İnternetten bakacağız efendim.
Aşkım. Telefonu.
Frozen.
Telefonum ne?
Dieses Frozen den kenne ich.
Ha. Telefonum açıkmış. Ha. İnternetten bakacağız.
Hem internetten de gelip eskisini alıyorlar diye duymuştum. Tabi üzerine ödeyerseniz ama bakacağız. Akşam internetten bakacağım artık. Çünkü saat 8'e geliyor. Her yer kapanacak. Bu arada ice tea aldık. Ceren ver bir. Bu
Açık olanınkini veriyorum.
aha, Şirin David'in şeysinden merak ettim.
Kapalı. Şöyle üstünde rengi de yani resmi de duruyor.
Evet şöyle bir tane bundan, bir tane de şunu aldık. Bakalım bir deneyelim nasılmış tadı.
Yani şurup gibi.
Ay, şurup gibi diyor Ceren. Ay güneş de çok vurdu. İğrenç. İnternette görmüştüm öksürük şurubu var bir tane, onun tadı var diye. Bakayım.
Ay kapatmıyorum. Koyamıyorum.
Hayatımda hiç bu kadar iğrenç ice tea içmedim. Bir içer misin?
Bakalım bununki nasıl olacak? Şeker resmi var onun da üstünde.
<laughs> Çok kötü.
Böyle ice mi yapılır ya?
Bunun adı Candy Shop.
Evet. Onu da artık başka zaman deneriz. Çünkü bu zaten atılacaktı.
Anne, ist das richtig?
Devam içebilir miyim?
Göremiyorum, dönemiyorum Ezgi. Al devam iç. Dönemiyorum Ezgi Ceren.
Nee.
Şimdi ne yapıyoruz? Bulaşık makinesine dediğim gibi sonra bakacağız. Şimdi bir yemek yememiz lazım. Saat 7.
Ah, jetzt habe ich verstanden.
Bakalım bir. Şu ön tarafta bir yerler vardı ama ne yiyeceğimizi biz de bilmiyoruz.
Das muss ich in der Hand legen. Das muss ich in meiner Hand bleiben.
Bakalım ne varsa artık onu yiyeceğiz. Dönerci ise dönerci.
Yani.
Azyat ise azyatiş. Bakacağız.
Şöyle.
Bu arada sırtımda bayağı arabaya in bin in bin.
Şöyle galiba. Oder wie soll ich?
<laughs> Güzel.
Oturdu yerine ha.
Oturuyor yavaş yavaş yerine oturuyor sırtım.
Aa, bunu böyle al.
Şöyle arkamızdaki dönerciye gireceğiz. Şimdi pizza falan var, oraya girelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir sinekleri kovalıyorum. Ben bir pilavlı böyle döner aldım.
Ben yukarıdan kovalıyorum.
Ezgi'ye de pilavlı döner eti, Ceren'e de salatalı pilavlı et. Volkan da dürüm aldı. Yalnız geliyor. Onu bekliyoruz şimdi. Gelsin başlayalım hadi.
Salatayı severim.
Evet, salata güzel oluyor.
Pilav var şurada.
Evet ama Ezgi salata yemiyor içinde. Neyse, aha Volkan da geliyor. Gelsin.
Ondan sonra başlayalım yemeğe.
Evet, ondan sonra başlayalım.
Babam folyo yiyor.
Acıktık bayağı. Seni bekliyoruz.
Evet, babam da geldi.
Senin biraz sola kay.
Evet, Volkan da dürüm aldı böyle.
Arkadaşlar orada biraz oynama yerler var ama
Heh. Evet, şurası oyun alışveriş mağazası, oyuncakçı. Neyse hadi başlayın, karnınızı doyurun hadi.
Zaten Spielfertig.
Biz Evet, hadi bismillah. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Bu halıyı kaldıracağım. Şurada yeni halı aldım. Gördüğünüz gibi bu bayağı lekelenmişti. Evet arkadaşlar, bu halı da şöyle şurada yazıyor. 29,99. Şimdi serelim bakalım nasıl olacak. Evet, hazır mısınız? Açıyorum yeni halımızı.
Evet hazırız.
Hazırız.
Hazır mısınız? Hadi bakalım. Hop.
Aa.
Buraya aldığımız halı böyle arkadaşlar. Yalnız biraz görüyorsunuz kenarları kalkık. Açılması lazım. Bir iki gün bir dursun böyle. Bulut da çok sevdi herhalde. Ha Bulut?
Çünkü
Sen de mi sevdin?
kediyi gördü diye.
Evet. Buraya da böyle oldu. Güzel oldu halı. Beğendim.
Ve diğerinden daha yumuşak.
Evet. Diğerinden daha kalın. Bir de şöyle gece lambası aldım kızlara. Bu çok uygundu. Şöyle ampulüyle beraber 5 euroydu. 4,80 mi? 4,60 mı? Öyle bir şeydi. Evet. Bunu buraya koyacağım. Şimdilik bakalım.
Bir şey bakalım. Benim.
Yani.
Yani siz uyuduktan sonra ben kapatırım.
Bence böyle iyi ya.
Bir gece lambası ama buraya artık kablosunu falan sonra düzenlerim. Bir Volkan'a bakalım. Kedi ağacı aldık. Şöyle. Volkan kuruyor şu anda. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Gri mi bu, mavi mi ya?
Gri.
Mavi gibi duruyor sanki. Şöyle bu kedi ağacını da 60 euroya aldık. Poco'dan. Şöyle 1,40. Bayağı da hoşumuza gitti. Şu yukarısı var oynaması için. Sonra böyle saklanabileceği bir yer var. Ben en çok da şunu istiyordum Bulut'a. Çünkü seviyor böyle derin yerlere yatmayı. O da şu parça. Bakalım kuralım. Binsin bakalım. Merdiveni de var. Allah'ım kahretmesin. Bir tane de merdiveni var şöyle.
Yukarılara mı çıktın sen? <laughs> Yüksek geldi onlar. Değişik geldi yükseklik.
Evet, Bulut sabırsızlanıyordu. Yukarı çıktı. Daha kurmadan. Değil mi oğlum? Ben şurada yatmasını istiyorum. Değil mi? Orası güzel. Keyif köşesi Bulut'un. <laughs> Bakışa bak.
Hülya ne yaptın sen ya?
Ne yaptım ya?
Şunu niye buradan altından geçirmedin?
Altından mı?
Nasıl çevireceğiz şimdi onu biz? Bu onun önünde olacaktı.
Öf ya. <laughs> Geri sök. Olsun artık. Bakar. Sen misin beni elleyen bak.
Bak ya.
<laughs>
Arkadaşlar bakın ben bir içine bakayım mı?
Bir bak bakalım.
Bu böyle mi olacak? Yukarı doğru mu? Hepsi mi böyle?
Yukarı doğru aşkım.
İçi vallahi iyiymiş.
Aynı benim taktığım gibi.
Bulut uyumaya giderse böyle olur.
Hah, girdiği kadar uzun zaten altları. Hah.
Al, onu Kela'ya koyacağım.
Neyse Volkan onu söküp onu takacak herhalde, bir şey yapacak oraya.
Oraya yüksekliği denk gelirse sabitleriz ama.
Sanmıyorum. Evet arkadaşlar, Bulut'un ev turu başlıyor. Böyle merdivenden şöyle bir karanlık oda var. <laughs> Sonra şurada bir katı var. Şurası keyif köşesi. Burası da rahat. Uzanabilir buraya. Şöyle aşağıda bir tane faresi var. Burada bir fare. Sonra da en üst kat. Burası oturmak için herhalde, küçük çünkü. Ve böyle fareleri var.
Bu delikleri kapatmam lazım.
Hakuna Matata. Zirveye ulaştım Bulut. Çok güzel oldu evin. Güle güle otur yeni evinde. Şimdi anneme gideceğiz, bir kahve içeceğiz. Ondan sonra da eve gelip dinleniriz artık. Ay yoruldum. Bulaşık makinesini de internetten sipariş vereceğiz. Dediğim gibi. Bu videomu da burada sonlandırayım. Artık çok uzun olacak yoksa. Bir dahaki videoda, vlogda inşallah tekrar görüşürüz. O zaman da inşallah makinem gelir mi ki aşkım?
İnşallah gelmesi lazım.
İnşallah gelir. Evet, bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.